Murat.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın? İyi misin? Dün gece iyi uyuyabildin mi?
İyiyim, uyudum uyudum, merak etme.
Ben Can halledecekti o güvenlik işini.
Ha, halletti halletti. Artık eve şifreyle giriyoruz.
Sevindim. Otursana. Ben sen gelmeden önce bitirdim. Eline sağlık. Son revizyonlarla tam istediğim gibi olmuş.
Süper. Çok sevindim.
Ayşegül, iyi misin? Hala dün gecenin etkisi mi?
Bilmem, sandığımdan daha fazla etkilendim galiba.
Hadi gel. Senaryonun bitmesini kutlamak için yemeğe gidelim ha?
Olur.
Hadi. Alışık değilsin değil mi?
Pek değil.
Peki o zaman filmimizin kıracağı gişe rekorlarına.
Hadi inşallah. Murat, biliyor musun? Teşekkürler.
Teşekkürler.
Biliyor musun? Başından beri bana bir tek sen inandın. Yani beni tanımamana rağmen başarabileceğime bir tek sen inandın.
Ayşegül.
Ama Can, o bana hiç inanmadı. Sürekli benimle dalga geçti, alay etti, yazdıklarımı okumadı. Tek bir satırını bile okumadı. Taşınıyormuş biliyor musun?
Duydum.
Benimle iyi vakit geçirdiğini söylüyor ama konu o değil. Elif'e dönmek zorunda. Can Elif'e dönerse ne olur biliyor musun? Kariyeri patlar. Skandal üstüne skandal. Sonra kendini toparlaması zaman alacak biliyorum.
Elif onu mutlu edecek Ayşegül. Üzülme.
Edecek tabii. 9 yaşından beri tanıyorlar birbirlerini. Can ona 9 yaşında söz vermiş ya. İnanabiliyor musun? <laughs> Ay hangi gerizekalı 9 yaşında verdiği bir sözü tutmaya çalışabilir ki? Neyse.
Yani her şey bu kadar ortadayken, kariyeri bu kadar tehlikedeyken nasıl bu kadar mantıksız davranabilir inanamıyorum.
Aşk böyle bir şey Ayşegül. İnsan normalde yapmayacağı şeyleri yaptırır.
Evet. Yiyelim mi? Başlayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.